Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bugün sizler için yeni aya özel yeni bir kahve falı kapattım. Bakalım Haziran ayında sizleri neler bekliyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle ben dolu dizgin zamanlara gireceğinizi görüyorum. Burada sanki böyle bir kadın çıkmış, elinde de bir dal tutuyor sevgili arkadaşlar. Yani bu kadının herkese hayrı dokunan bir kadın olduğunu görüyorum. Sanki bir sandık da var. Bu sandıktan böyle eşyalarını çıkartıyor olarak çıkmış. Eşyaları da güzel, yani böyle yeni kazanılmış eşyalar olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani evinizle alakalı, yaşam stilinizle alakalı bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Arkasında da sanki kitap tutan bir erkek çocuğu çıkmış. Sanki ona doğru bakıyor, yeter artık der gibi çıkmış. Yani ailenizle alakalı böyle tartışma değil ama hani bazı konularda iddialaşmalar olabilir. Ve baktığımda sizin her şeyin en doğrusunu bildiğinizi görüyorum sevgili arkadaşlar. O yüzden de bunlar fazla böyle uzun sürmeyecek diyebilirim. Yani sanki her şey tamamlanmış da son bir parçası kalmış gibi bir düzeneğin. Bunu da böyle siz kendi o elinizde tuttuğunuz dalla inşa edeceksiniz. Yani bir dalda siz koyacaksınız. Gerçekten de bu barışı, özgürlüğü simgeler sevgili arkadaşlar. Ben mutlu olacağınızı görüyorum. Gerçekten de böyle hayrınıza gelişmeler çıkmış. Siz de çok anaç birisi olarak çıkmışsınız. Yani gerçekten de böyle çok anaç, sevgi dolu bir insan olarak gözüküyorsunuz kahve fincanınızdan. Bu yüzden de elinizde tuttuğunuz her neyse onu böyle güzel bir düzenek haline getirip hayatınızla ilgili bir şeyleri değiştirecek olarak çıkmışsınız. Uzaklardan da yakınlarınız gelebilir olarak gözüküyor bu dönem içerisinde. Ama güzel bir dönem. Gerçekten de siz böyle her şeyin en hayırlısını biliyor olarak gözüküyorsunuz. Ben de sizleri takdir ediyorum. Anaç olmak zaten güzel bir şeydir sevgili arkadaşlar. Yani böyle insanlara da sevgi dolu bir yaklaşımınız var olarak gözüküyor. Özellikle sevdiğiniz insanları her şeyin üstüne koyuyorsunuz diyebilirim. Ve ben sizin için gayet güzel bir dönem olacağını görüyorum. Burada da çeşitli yollarınız var. Bu aralar aşk, para, maddiyat, evlilik, tekseniz hayatınıza biri girebilir. Her şey çok yolunda gidecek çıkmış sevgili arkadaşlar sizin için. Başak Burçları zaten zekidir, çalışkandır. Ben de hayatınızla alakalı Bu güzel gelişmeleri yaşayacağınızı düşünüyorum bu dönem içerisinde. Her şey böyle güzel olacak çıkmış. Evinizle alakalı özellikle değişimler var. Yani tam bir değişim falı diyebilirim. Sizin için evinizde dekorasyonla ilgili değişimler yapabilirsiniz. Ve yani gerçekten de size hayırlı gelecek olarak gözüküyor bu değişimler. Şöyle ferah bir hava alacaksınız. Her şeyde hayatınızda çok yolunda gidecek çıkmış. Kısmetlisiniz de ayrıca kısmetleriniz de size gelecek olarak gözüküyor. Hemen tabağınıza geçelim. Bakalım tabağınızda neler var. Tabağınızda da gerçekten açmış başak taneleri olduğunu görüyorum. Bunları böyle alıp topluyorsunuz sanki bereketi bolluğu simgeler. Doğada nasıl bir bereket döngüsü varsa sevgili arkadaşlar, hayatınızla da alakalı öyle bir bereket döngüsü olacağını görüyorum. Mutlusunuz yani sevdiklerinizle böyle birlikte güzel bir şekilde tatile çıkabilirsiniz, değişim yapabilirsiniz. Her şey sizin elinizde olarak çıkmış. Ben bolluk, bereket, sağlık, şifa dolu bir fal görüyorum sevgili arkadaşlar. Hayatınızla alakalı da gayet güzel gelişmeler olacak diyebilirim. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle.